de burada bir konuğuma şu konuya girme desem girmez o konuya yani.
Girmez.
Bakın.
Ama bu konu öyle böyle bir konu değil ki kardeşim.
Efendim?
Neyse.
Şimdi burada bak, Kadir Çelik'in şeyi bir şeyi yok. Kadir Çelik'in sürecin içinde ya bence de yani adaletli olalım.
Ya ben kimseyi suçlamıyorum kardeşim. Ben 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 kimseyi suçlamıyorum.
Kadir Çelik'in burada bir dahli yok.
Ee, biz neyi konuşuyoruz?
Burada en önemli şey şu. Eğer bu Danıştay saldırısı meselesi Muzaffer Ergin'in söylediği gibi ilgili o şahıs tarafından, ismini zikretmiyorum, Türkiye'nin eski cumhurbaşkanlarından biri, söylenmişse, ki söylendi diyor ve bazı şeyler, eğer o, o çok büyük bir olay.
Hayır, hiç zikretme bence de. Abi buraya her, her önüne gelen buraya çıkıp böyle şeyler söyleyemez. Yapmayın bunu.
Peki ben bir şey söyleyeceğim.
Nasıl her ne gelen ya?
Bu adamı Uğur Dündar niye çıkardı?
Bir tane her meczup, her geri zekalı buraya çıkamaz abi.
Abi iyi de meczupsa bak ben sana katılıyorum.
Bir dakika, ne demek meczup ya?
Meczup, meczup.
Rasim Ozan,
Adam meczup mu?
Hadi ben gene, ben gene söylüyorum.
Ümit Zileli.
Gene ben meczup
Zileli bak.
Hayır.
diyor diyorum.
Zileli ben.
Bir saniye.
Daha ağır şeyler söylerim.
Bir dakika. Niye meczup diyorsun?
Müsaade eder misiniz?
İnsanları bu kadar, bana bir tane belge gösterecek kardeşim.
Müsaade eder misiniz?
Kardeşim belgeler var burada.
Belgesiz bunu. Nerede belge?
Adamın emniyete verdiği ifadeler var.
Emniyet, olur, herkes emniyete verir.
Hayır.
Şey,
Bir saniye, adamın bak başka bak bunların
Rasim Ozan, Rasim
her yer bu kadar
belgelerini göreceksin.
Efendim Kadir Çelik bir saniye.
şaibeli adam.
Bak sadece bak ben Kadir Çelik konusunu bir saniye.
Rasim Ozan,
Ben, ben Kadir Çelik'i herhangi bir zan altında bırakmak için bir şey söylemedim.
Yok yok.
Kardeşim sizin yapmana lüzum yok ki, zaten kendiliğinden oluyor olay.
Kadir Bey, beni duyuyor musunuz? Bir dakika. Ya ben ya
Süleyman Demirel, Kemal Kılıçdaroğlu, bilmem İzzet Şah, bilmem kim. Herkes Uğur Dündar, Kadir Çelik, bilmem.
ya ben burada ben burada baksana Ümit Zileli.
Ben bile kendimi burada şaibeli hissetmeye başladım yani. Ama öyle bir tane adam ne diyor belirsiz bir adam çıkacak,
Ben burada ben burada bak şimdi.
Rasim Ozan,
konuşacak,
Bak.
Bak.
herkes zan altında kalacak.
Bir dakika
Söylüyorum bak ben bir şey
Bak.
Kadir Çelik dinleyelim.
Sayın Zileli.
Benim ismim.
Sayın Zileli.
Rasim Ozan,
Evet Kadir Çelik dinliyorum sizi.
Bak ben saygısızlık yapmadım kimseye şu anda.
Rasim Ozan, lütfen, lütfen.
Bir dakika Muzaffer bir saniye sus.
Muzaffer Bey bir saniye sizi konuşturacağım.
Muzaffer bir sus.
Muzaffer Bey sizi konuşturacağım bir saniye.
Rasim Ozan, Rasim Ozan.
Evet Kadir Çelik. Evet.
Bakın bu arkadaş e, kendisini ele verdi. Yalancılığı ile ele verdi. Biz bu kişiyle bant yayın yapmışız. Sadece onunla yetinmemişiz. Canlı yayına çıkartmışız. Canlı yayında konuşturmuşuz. Reklam arasına gitmişiz.
Ben ispat edeceğim size.
Reklam arasından sonra yine konuşmaya devam etmiş. Ve bunların hiçbir tanesi yok. Bakın Beyaz T V, Beyaz, ben şunu
Ben size Kader Bey'le
Bir
söyleyeyim.
yaptığım görüşmeyi
saniye.
Beyaz T V,
kanıtlasam ne yapacaksınız?
Kadir Bey doğru.
Beyaz T V, Rasim Ozan bir şey söyleyeceğim.
Kadir Bey.
Bir saniye, bir saniye
Buyurun.
Bir şey daha söyleyeceğim.
söylesin.
Bugün logosunun altında yayın yaptığınız bu kanal Beyaz T V olmasında ilk harcın atıldığında olan kişiyim ben Kadir Çelik olarak.
Evet.
Programı yöneten arkadaş da oradaydı ve o odadaydı. Ve ben bu akşam, ben bu akşam çok üzgünüm.
Evet, beraberdik. Bakın.
Gerçekten çok üzgünüm. Programı yapan arkadaşımız Ümit Zileli, Rasim Ozan Kütahyalı.
Programı yapan arkadaşın ismi Latif Şimşek, e, Sayın Çelik.
Buyurun, devam edin.
Latif Bey, bu programın yayınını, bantını alın ve lütfen yarın izleyin.
Evet. Evet.
Bende var, bende var.
Ondan sonra da, ondan sonra da beni aramak isterseniz benim telefonum var, siz de beni arayın, olur mu?
Canlı yayın var. Danıştay'a saldırı olmayacaktı diyorum. Sen de diyorsun ki reklamdan sonra görüşelim bu olayı diyorsun.
Var, var. Bakın şimdi
Bu olayı
Olur mu?
Yazık
reklamdan sonra görüşelim
Beni
ya, yazık.
diyorsun.
ya bir
arayın.
Ondan sonra
saniye ya.
Ama şunu da söyleyeyim.
Yani ya millete, garibana dokunacaksın.
Tabii tabii.
Zavallılara dokunacaksın ama bir tane büyük bir insana, bir tane büyük bir gazeteciye, bir tane büyük bir siyasetçiye dokunduğun zaman
Dur, dur ben toparlayacağım. Sinirlenme. Sinirlenme tamam. Sinirlenme tamam.
Kiminle dokunuyorsun kardeşim?
kıyametler kopacak.
Kiminle?
Tamam.
Kardeşim varsa
Hangi belgeyle dokunuyorsun?
Tamam.
Nerede?
dokunacaksın işte burada.
Nerede?
İşte gösteriyorum işte belgeyi.
Çıkarıp göstereceksin. İnsanları böyle karalayamazsın.
Sen haftaya geldiğim zaman,
Karalayamazsın.
sorar mısınız? Benim
haftaya geldiğim zaman o belgeyi izleyecek.
Haftaya geldiği zaman getir o zaman. Bak getirip göstereceksin.
Tamam.
Sakin ol, sakin ol,
Sen niye savunuyorsun?
Neyi
Bir
sakin ol.
savunmuyorum?
saniye ya.
Ben, ben hiçbir şey savunmuyorum.
Sen neyi savunuyorsun?
Ben savunmuyorum.
Rasim Ozan otur.
Ben hiçbir şey savunmuyorum. Ben sadece bunu yapamazsın diyorum.
Sen neyi savunuyorsun? Bir saniye. Ben, ben hiçbir şey yapmıyorum. İşte İzzet Çetin konuşabildim adamın karşısında.
E neyi konuşabilirim?
Kadir Köse'ye yalan söylüyorsun diyebildi mi?
E dedi sonunda.
Diyemedi.
E tamam niye? Onu çıkar koy o zaman.
Diyemedi. Ben
Ne alakası var
Arkadaşlar bir saniye
kardeşim bak.
başkasıyla?
ya. Bir durun bir ya, bir durun ya.
Kadir Çelik konusuna ben girmedim. Kadir Çelik konusunu sen açtın, beni de konuşturdunuz.
Latif, Latif'ciğim sakin ol. Bir toparlayacağım ben, bir bana bırak.
Tamam.
Bir bana bırak. Kamera beni al. Gösterme kimseyi, beni al.
Rasim Ozan Kütahyalı, Rasim Ozan bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur, buyur Kadir Çelik.
Bak altyazıda Kadir Çelik Danıştay cinayetini önceden biliyor muydu?
Kaldırın onu arkadaşlar. Tamam, kaldırın, kaldırın onu.
Ya bu nedir Allah aşkına?
O ya o arkadaşın ya o arkadaşın iddiası.
Benim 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 o yazıdan benim o yazıdan haberim yok.
İnsanların üzerinde, insanların üzerinde
Bakın öyle öyle olur olmaz K
Bak.
Haberin olması lazım.
J'ler yazmayın Kadir Bey.
Bak bir saniye Kadir Bey bak.
yaratmak.
Burada şu var. Ben size eyvallah diyorum. Bir sürü şey söylüyorsunuz. Fakat garip olan şu. Bu Muzaffer Ergin eğer meczupsa sizin Uğur Dündar'ın o dönem ulusal kanalın Abdurrahman Yalçınkaya'nın muhatap olduğu bir insan nasıl olur? Yani biraz da garip
Bravo.
Bak Rasim Ozan şunu söyleyeyim ama ben İsmail Ağa, İsmail Ağa cemaatinde olay olmuş, cinayet işlenmiş ve bu insanlar gelmişler, önemli şeyler anlatıyorlar.
olan bu. Buyur.
Güncel bir konu
cinayetten önce anlattım size ama.
Bir saniye bir Muzaffer Ergin sesini alın.
ve bu konuyla ilgili de biz röportaj
Cinayetten önce anlattım.
Arkadaşlar bir saniye Muzaffer Ergin sesini alın.
yapıyoruz. Bizden para istiyorlar, vermiyoruz.
Evet.
Canlı yayına çıkartıyoruz. İşte reklam arası. Yani bunun üzerine bu ne olabilir?
Sen gerçekten Kadir Çelik bu Danıştay saldırısı ile ilgili bu arkadaşın herhangi bir şey sana söylediğini kesinlikle hatırlamıyor musun? Yok mu böyle bir şey?
Vallahi billahi ne duydum ne gördüm ne de. Ya Taner Dilek'le ben bu arkadaşlara röportaj da yapmadım.
Evet.
Bütün röportajları yapan Taner Dilek'le ben muhatap da olmadım. Bir defa geldiler Para istediler. Yok kardeşim para, biz haber karşılığında bir kuruş para vermiyoruz. Çekin gidin dedik. Gittiler, tekrar yine geldiler. Ve Taner yaptı bütün röportajları.
Anladım.
Daha sonra da canlı yayına da çıkarttık. Bizim kendimizden bir şüphemiz olsa bir kişiyi canlı yayına çıkartır mıyız ya?
Anladım. Ama sizin de demek ki o, o manada eğer bu arkadaş sizin dediğiniz gibi meczupsa canlı yayına çıkartmanızda bir hata olmuş.
Hayır, meczup
Böyle bir, bugün bir özel eleştiri
Hayır ya,
Bakın
yapabilirsiniz.
Ya
meczup değil.
kardeş sen ol bak şimdiden konuşuyoruz.
meczup diye o demedi.
Bakın
Zileli dedi meczup diye.
Ayrıca bir dakika Kadir Çelik, bir dakika.
meczup demiyorum.
Bakın bir insanın bir insanın
Meczup siz diyorsunuz. Biz hiçbir meczubu, biz hiçbir meczubu canlı yayına da çıkarmayız. Bant yayında yapmayız. Bu arkadaşın söylediklerinde tutarlı olabilecek bir takım bilgiler vardı ve onları değerlendirdik.
Ki Uğur Dündar da Uğur Dündar da bu arkadaşın iddialarını Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a sormuş. Yani bu o dönemin, ben hatırlıyorum, iki bin altı iki bin yedi döneminin önemli bir medya figürüydü. Adamı onlar hatırlıyorsunuz siz de,
Yok.
şimdi bir insanın arkadaşlar bir dakika ya, anlamıyorsun bazı şeyleri.
tek ya ben sizi suçlamıyorum. Her yere çıkartıyorlardı bu adamı. Söyle abi ne?
Veyahut da anlamak istemiyorsun. Bir insanın kullanılmasıyla, orada burada kullanılmasıyla bu adamın sonra abuk subuk şeyler söylemesi birbirinden farklı şeyler.
Niye anlamıyorum? Heh. Tamam doğru işte. Oraya gel. Oraya gel. Ben de onu diyorum. Bu adam
Paralar isteyip
Sayın Zileli, ben
kullanılmış.
alamamış olmanın getirdiği paralar, şunu bir e, şu anda şey yapar mısınız?
vuruldum, vuruldum. Haberin var mı? Vuruldum. Bak bu olaydan dolayı vuruldum ben Sayın Zileli.
Alır mısınız şunu?
Muzaffer bir saniye.
Bir saniye ama bu adamı bu adamı var ya, bakın bu
Bu adam kullanılmış.
Haberiniz var mı?
adama haksızlık yapıyoruz ha.
Vuruldum.
Ee, biliyorum biliyorum. Bu adam
Bak şimdi
Bakın,
dedikleri.
bir Ümit.
bakın arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Biz birbirimize bizim konuşabiliriz, bağırabiliriz.
Tabii tabii.
Bu bizim programımız yaptığımız.
Ya anladım bak.
Tabii tabii tabii.
Bak.
Şimdi benim bir moderatör
Toparlayalım ve
Bir şey
olarak
kapatalım zaten.
söyleyeyim ondan sonra bir toparlatacağım sana.
toparlamam lazım da onun için. Peki.
Sadece son şeyimi söyleyeyim.
Toparlayalım
Peki.
Bu adamın eğer
Kadir Bey'e teşekkür ederim.
Latif Şimşek, Latif Şimşek'e bir şey söyleyebilir miyim?
e, eğer bir dakika lütfen Kadir.
Kadir Bey bir saniye.
Bir saniye Kadir.
Söyleyeceksin. Bak bir. Eğer bu adamın elinde delilleri varsa, belgeleri varsa getirir, öper başımıza koyarız. Adama da teşekkür ederiz. Veririz medya e, ve biz bunun büyük olay olarak
Büyük olaydır.
Tamam.
yaparız. Ama böyle olmaz bu iş.
Bak şimdi bir saniye.
Burada adam bir dediği bir dediğini tutmayacak.
Tamam.
Ondan para istemiş, bundan para istemiş.
Şimdi bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bunlar ortaya çıkacak.
Ben
Tamam.
Ondan sonra sen bana diyeceksin ki bu adam önemli şeyler söylüyor.
Şimdi bak bir şey, bak bir şey söyleyeceğim bir saniye.
Yok öyle şeyler.
Sen söyle.
Ee, e, Kadir Bey.
Latif Şimşek bir şey söyleyebilir miyim? Ben ayrılmak istiyorum.
Buyurun.
Evet.
Evet evet söyle.
Evet.
Evet.
Buyurun Sayın Çelik, sizi dinliyorum.
Bakın, bakın şunu söyleyeyim. Birisi birisiyle ilgili bir konuyla ilgili iddiada bulunabilir. Ama ceza hukukunda da bizim hukukumuzda da evrensel hukukta da iddia sahibi iddiasını ispatla yükümlüdür.
Bu kadar basit.
Doğru.
Siz sadece bu arkadaş madem çok şey biliyor, bu arkadaşı telefonla da değil canlı yayına çağırın. Elindeki belgelerini, bilgilerini, yani birisi şimdi
Bu kadar basit.
Doğru.
çıksa dese ki ben buna bunu söyledim.
Yani bunun tanığı yok, belgesi yok, bilgisi yok
Doğru, doğru, doğru. Çok
İşte
ve insan, insanların üzerinde,
yönlü ele alınması lazım.
bakın
insanların üzerinde şaibe yaratılıyor.
Sayın Sayın Çelik.
Şimdi alt yazınızda Kadir Çelik Danıştay